Evet hamsiciler, mezgitçiler, istavritçiler. Abi bu balığı almayalım. Ya yok ya parası abi. Her şey ucuz abi. Abi et yemeyin, balık yiyin. Sağlık için balık diyoruz. Bu sene palamut yok. Bu sene palamut sıkıntılı biraz. Ama bu sene mezgit, barbun, istavrit, hamsi bu sene bol olacak inşallah. Durumunu gösteriyor. Bizim balıktan, etten hiçbir alakası yok. Bizde balık bol olursa ucuz olur, az olursa pahalı olur. Evet, gerçekten e, bu sene denizlerde bir de şöyle bir durum var. İklim değişikliğiyle alakalı da biraz balıkçılık sektöründe şöyle bir artılarımız var. Bu sene deniz soğuk. Hamsi balığı soğuğu sever. Ondan dolayı da biz balıkçılar biraz hamsinin daha çok bereketli olacağını düşünüyoruz. Şimdi e, vatandaş diyor ki şu anda tezgahlarda neden hamsi pahalı diye bir, bir iki gündür tepki alıyoruz. Daha şu anda hamsiye kayıtlarımız daha henüz başlamadılar zaten tam anlamıyla. Şu anda mezgit ve barbuna ağırlık veriyorlar. Ondan dolayı şu anda mezgit ve barbun şu anda rövanşta. Ama biz inanıyoruz ki bu sene gerçekten çok bereketli bir sezon olacak. Sadece ve sadece biraz palamut bizi üzecek. Ama tüm balıklar bu sene Allah nasip ederse bol bol yiyeceğiz.
Olması lazım. Kontrol karıştırma.